Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir kulun yaptığı tesbihat karşısında meleklerin yaşadığı acziyeti ve Allah'ın o kuluna verdiği müjdeyi şöyle haber vermiştir. Mü'min bir kul bu duayı edince melekler Allahü Teala'ya şöyle derler: Ey Rabbimiz! Senin kulun öyle bir şey söyledi ki onu sevabını, büyüklüğünü nasıl yazacağımızı bilemiyoruz. Bunun üzerine Allahü Teala şöyle buyurur: O sözü kulumun dediği gibi yazın. Ta ki bana kavuştuğunda onunla kendisini ben mükafatlandırayım. Ya Rabbi, lekel hamdü kema yenbagî li celali veçhike ve li azimi sultanik. Anlamı, ey Rabbim, zatının veçhinin celaline ve saltanatının büyüklüğüne yakışır şekilde sana hamdolsun. Kaynak İbn Mace, Edep elli altı.